İkinci yarıya başladık sevgili izleyiciler.
Aa, E Z T çekildi.
Ben değişiklik yapacağım. Şimdi gol olabilir. Aman aman, ikinci gol. Ben daha yüzlüklerimi koymadım. Yüzlüklerimi koysam yenerim de. Casillas ne, nasıl bir kalecisin ya? On, ben dedim onlar yenebilir. Neyse. Ronaldinho bura. Musala bura.
Ay top fazladı.
Biliyorum sus. Musala bura koy. Valverde burada, Valverde. Şimdi pas. Rodrigo. Değişiklik hakkımda oldu. Ben zaten demiştim. Yani gene adamların gene yüz. Benim genim doksan bir. Tabii onlar yenecek. Bir de on birim çok kötü. Şimdi gole bak. Arkadaşlar yani siz de F C Mobile'de tabii ilk oyununuzu kötü oynuyorsunuz yani. Kusura bakmayın, şu anda yenildim. Çünkü benim ilk maçım. Şu an ayarları bilmiyorum. Adam bana direkt e, yüzlükleri falan verdi. Ben fazla bilmiyorum bu oyunu. O yüzden yeni yeni başladığım için daha alışın yani arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Lukaku. Sıyrıldı. Mendy. Rüdiger. Eder. Casillas. Musiala aldı. Musiala gidiyor. Jamal Musiala. Musiala pas. Şimdi Ronaldo. Eminim arkadaşlar siz de ilk maçınızı böyle geçirdiniz. Şimdi Mbappe diyecektim. Mbappe ile Vlahovic iki dakikada karıştırdım. Evet. Birinci parça bitti.